Herkese merhaba. Evet, dil bilgisi konuları bitti ve artık anlam bilgisiyle devam ediyoruz. Elbette ilk konumuz sözcükte anlam. O halde vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Sözcükte anlamda ilk inceleyeceğimiz durum elbette çok anlamlılık. Hocam nedir çok anlamlılık? ÖSYM'nin çok sevdiği sözcükte anlam alt başlıklarından bir tanesi. Biz Türkçe'de bir sözcüğü tek bir anlamda kullanmıyoruz takdir edersiniz ki. Cümle içerisinde farklı farklı anlamlara gelebilecek şekilde kullanabiliyoruz. Mesela burada baş sözcüğünü ele aldım. Baş sözcüğü üstünden bakalım kaç farklı durumda kullanabiliyoruz. Mesela ben dağın başı dediğim zaman dağın en tepe noktası anlamında kullanıyorum bu baş sözcüğünü. Ya da yirmi baş koyun ahırdan çıkarıldı dediğim zaman yirmi adet koyun anlamında kullandım. Gücün, başarının, bilimin, her şeyin başı paradır dersem peki, burada baş sözcüğünü her şeyin temeli, dayanağı paradır anlamında kullanıyorum. Hafta başı alacaklılarla hesaplaşacağız dersem bu defa haftanın ilk günü ya da ilk günleri anlamında kullandım. Cumhurbaşkanı devletin başıdır dersem bu defa en yetkili kişisidir anlamında kullanıyorum Cumhurbaşkanı için bu baş sözcüğünü. Peki hızlı bir hareketle başındaki şapkayı çıkardı dersem bu defa vücudun bir parçası olarak kullandım, bir uzuv olarak kullandım. Demek ki bir, iki, üç, dört, beş, altı farklı anlamda ben bu baş sözcüğünü kullanabiliyorum. İşte buna biz Türkçe'de çok anlamlılık diyoruz. Şimdi bakalım soru olarak çok anlamlılık nasıl geliyor? Yukarıda verilen cümlelerde tutmak sözcüğü kaç farklı anlamda kullanılmıştır diye sormuş. İnceleyelim. Kollarında ufacık bir çocuk tutuyordu dersem, burada tutmak sözcüğü bulundurmak anlamında kullanılmış. Tuttuğumuz balıkları tekrar denize atıyoruz dersem, bu defa yakalamak anlamında kullanılmış. Verdiği sözü tutmuş, zamanında gelmişti dersem, verdiği sözü yerine getirmiş anlamında kullandım. Yerine getirmek anlamı diyebilirim burada. Yağan kar bir tutsun, okullar tatil olur dersem, bu defa zemin üzerinde öbekleşmek anlamında kullanmışım değil mi tutmak sözcüğünü? İşini iyi yapmasına rağmen onu kimse sevmemiş, tutmamıştı dersem zaten cümlenin içerisinde vermiş. Sevmemek, beğenmemek, ilgi göstermemek anlamlarında kullanılmış. Demek ki her bir cümlede farklı anlamda kullanıldığına göre beş farklı anlamda tutmak sözcüğünü kullanmış olurum.
Peki gelelim sözcükleri anlam bakımından incelemeye. Öncelikle gerçek anlam ve yan anlama bakalım. Gerçek anlam nedir aslında? Benim aklıma gelen bir sözcüğü duyduğumda ilk anlam. O nedenle biz buna temel anlam da deriz. Yan anlam ne peki? Çok da fazla bu gerçek anlamından uzaklaşmadan, daha çok yakıştırmaca yoluyla kazandırdığım yeni anlamdan bahsedeceğim yan anlamda. Bakalım cümlelerden. Üstüne fazla kişi çıkınca tahta kırıldı dersem. Kırılmak sözcüğünü hemen düşüneyim. Duyduğum gibi aklıma ne geliyor benim? Bölmek, parçalamak gibi anlamları var değil mi? Ve burada da zaten aklıma gelen ilk anlamıyla kullanıldığına göre kırılmak sözcüğü demek ki gerçek anlamında, yani temel anlamında kullanılmış bir sözcük. Soğuk hava tüm canlıları etkiledi dersem peki? Soğuk sözcüğünü düşünelim aklıma gelen ilk anlamıyla. Üşürüm değil mi soğuk havada? Yani bu anlamda kullanıldı aslında. İlk aklıma gelen anlamıyla kullanıldı. O halde burada da yine ben gerçek anlamıyla, yani temel anlamıyla kullandım. Masanın ayağını yeni tamir etmişlerdi dersem peki. Şimdi ayak sözcüğünü düşünelim. Vücudun bir parçası, yani bir uzvumuz değil mi? İlk aklımıza gelen anlamı. Burada bu halde kullanılmadığına göre artık gerçek anlam diyemem ben bu sözcüğe. Ama yakıştırmaca yoluyla mı kullanılmış bir inceleyelim. Beni dengede tutan ne? Ayaklarım değil mi? E masayı da dengede tutan ayak. O zaman burada bir yakıştırmaca söz konusu. O halde buradaki kesinlikle yan anlam diyeceğim. Seninle İstanbul'un göbeğinde karşılaşacağımızı düşünmezdim dersem peki. Göbek sözcüğünü düşünelim. Aklıma gelen ilk anlamı mı? Elbette değil. Göbek sözcüğünü düşünürsem ben vücudun merkezinde bulunan bir parçasından bahsediyorum değil mi? E İstanbul'un göbeği dersem yine göbekte olduğu gibi merkezi bir durumdan bahsediyorum burada. Yani vücudun nasıl ki ortasında bulunuyorsa göbek, ilk aklıma gelen anlamıyla kullandığımda İstanbul'un göbeği dediğimde de merkezi bir konumdan bahsediyorum demek ki. Yani daha ortasında bulunan bir durumdan bahsediyorum. O halde burada da yine yan anlam diyeceğim. Aklıma gelen ilk anlam değil. Çarkın dişleri, ırmağın kolları, köprünün ayakları dediğimde de diş, kol, ayak bunların her biri aklıma gelen ilk anlamıyla kullanılmadı. Ancak aklıma gelen ilk anlamından, yani gerçek anlamından çok da uzaklaşmadım. Onlara yakıştırmacayla yeni anlamlar kazandırdım. Diş sözcüğüne bakalım mesela. Aklıma gelen ilk anlamı ne? Vücut parçalarından bir tanesi. Ve öğütmeye, parçalamaya yarıyor. Çarkın dişleri dersem yine öğütmeye, parçalamaya yarayan bir durumdan bahsettim. Ya da ırmağın kolları dersek mesela. Kol sözcüğünü düşünelim tek başına. Yine vücudun ana gövdesinden ayrılan parçalardan bahsediyorum. Irmağın kolları dediğimde de ırmağın kendisinden ayrılan parçalarından bahsediyorum. Bir ilgi var arada, anlam ilgisi. O halde köprünün ayakları dediğimde de böyleyse ben buna yan anlam diyeceğim her biri için.
Gelelim mecaz anlama. Mecaz anlamda bu defa bir yakınlık ilgisi bulunmayacak. Sözcüğün ilk anlamından, yani gerçek anlamından, temel anlamından tamamen uzaklaşacak buradaki anlamlarda. Mecaz anlam içinde elbette anlam ilgisi bulunmayacak diyeceğiz. Bakalım, çocukları boş gözlerle izliyordu dersem. Boş sözcüğünü düşünelim bir ilk anlamıyla aklımıza gelen. Ne deriz aslında? Bir nesnenin dolu olmama durumu, içinde hiçbir şey bulunmaması durumu. E, gözlerle birlikte kullanırsam ben bunu, gözlerin içinde hiçbir şey yok gibi bir anlam taşıyabilir miyim? Ya da anlam ilgisi, yakıştırma gibi durumlar kurabilir miyim? Elbette hayır. O halde bu kesinlikle mecaz anlam. Yeni gelen müdür herkese çok soğuk davranıyordu dersem, soğuk sözcüğünü düşünüyorum. Havanın sıcak olmama durumu, bizi o üşüten hava durumundan bahsederiz değil mi? Ya da bir nesnenin sıcak olmamasından bahsederiz. E burada öyle bir durum söz konusu mu? Hayır. Bir yakıştırma ilgisi var mı? Hayır. Elbette mecaz anlam. Son davranışına çok kırıldım dediğimde, kırılmak sözcüğünü biz nasıl düşünmüştük aslında ilk aklımıza gelen anlamıyla? Parçalanması, bölünmesi gibi düşünmüştük. E, son davranışından dolayı parçalanmış, bölünmüş mü? Elbette hayır. Ve bir anlam bağı bile yok arada. O halde yine mecaz diyeceğim ben buna da. Çünkü burada kullandığım anlam daha çok gücenmek, alınmak gibi anlamlardan bahsediyor olacağım. İki yıl içinde yaşananlar beni bir çıkmaza sürükledi dediğimde ise sürüklemek sözcüğünü düşünelim bir. Bir nesneyi yerden kaldırmadan oradan oraya taşımaktan bahsederiz değil mi? Ama burada nasıl kullanılmış? Çıkmaza sürükledi dersem içinden çıkamayacağım bir durumda bulmuşum demek ki kendimi. Yine herhangi bir anlam bağı yok. Elbette mecaz anlam. Bu yıl yurt dışında tatil yapamadığıma yanıyorum dediğimde yanmak sözcüğünü düşünelim. Alev alıp kül olmaktan bahsederiz değil mi? Aklımıza gelen ilk anlamıyla. Ama burada daha çok üzülmek anlamında kullanılmış ve arada hiçbir anlam bağı yok. Gerçek anlamından tamamen uzaklaştığı için yine mecaz. Onu kapıda görünce hepimiz olduğumuz yerde donduk dediğim zaman yine ilk aklıma gelen anlamıyla hiçbir anlam bağı yok arada. Anlam ilişkisi yok, yakıştırmaca ilişkisi yok. Gerçek anlamından tamamen uzaklaştığı için yine mecaz anlam demeliyim. Peki gelelim terim anlama. Terim anlamda ne yapıyoruz? Bir bilim, sanat ya da spor dalı ile ilgili bir sözcük kullandığım zaman ben bu sözcüklere terim anlamlı diyeceğim. Mesela harita oluşturulurken meridyenler dikkatli gösterilmelidir dediğimde meridyen sözcüğü coğrafya ile ilgili değil mi? Coğrafya ile ilgili bir sözcük kullandığımda ben artık buna terim anlam diyorum. Kasidenin beyitleri arasında bütünlük yoktur dediğimde ise bu defa edebiyatla alakalı sözcükler kullandım. O nedenle her biri terim anlam yine.
Kelimenin kökü anlamlı en küçük parçasıdır dersem, bu defa dil bilimle alakalı bir sözcük kullandım. Ya da köklü sayı üssü reel olan herhangi bir sayının kök içine alınarak gösterilmesidir dedim. Burada kök sözcüğünü dil bilim olarak kullandım. Burada da matematikle alakalı kullandım. Her ikisi de terim anlamlı olacak. Ama ağacın kökü şeklinde kullanırsam, ağacın kökü dışarıya taşmıştı, toprağın üstüne taşmıştı diye kullanırsam burada bir terim anlamdan bahsetmiyorum. Çünkü bilim, sanat ya da spor dalıyla ilgili değil. Ancak buradaki kök sözcükleri dil bilimle ya da matematikle alakalı olduğu için terim anlam. Aynı durum köklü sayı, reel olan herhangi bir sayı şeklinde kullandığımda da geçerli. Peki ben bu bilim dallarıyla ya da sanat spor dallarıyla alakalı herhangi bir sözcük kullanmadım da bilim, sanat ya da spor dalının kendi adını kullandım. O zaman da terim anlamlı mı hocam? Hayır. Burada kesinlikle bir terim anlamdan bahsedemiyorum ben. Terim anlamlı almayacağım eğer bilim, sanat ya da spor dalının kendi adını kullanırsa. Peki şimdi buraya kadar incelediğimiz gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlam, terim anlam bunlarla ilgili şöyle bir uygulamaya bakalım. Bahçenin ortasında kocaman bir ateş yaktık dersem. Ateş sözcüğünü aklıma gelen ilk anlamıyla kullandım ben, değil mi? Ateş dediğimde o alev almış durumdan bahsediyorum. İlk anlamda kullandıysam aklıma gelen buradaki kesinlikle gerçek anlam. Bu hareketlerinle kendini ateşe atıyorsun dersem peki. Burada ne yaptım? Aslında aklıma gelen ilk anlamda kullanmadım. Yakıştırmaca yollu bir durum da söz konusu değil. Kendini tehlikeli duruma sokuyorsun şeklinde kullanıyorum. Kesinlikle mecaz anlam. İnsan kendini ateşe atamaz, değil mi? Zaten mecaz anlamda böyle bir durum söz konusu. Yani olamayacak durumlarla karşımıza gelir. İnsan kendini ateşe atamaz ya da şunu şunu yapamaz şeklinde baktığımız durumlardan bahsedeceğiz her seferinde mecaz anlamda. Tuhaf bir ilgi çıkacak gerçek anlamıyla düşündüğümüzde. Peki uçağın kanadı gayet sağlam görünüyor dersem. Şimdi kanat sözcüğüne bakalım. Kanat sözcüğü aklıma gelen ilk anlamıyla ne? Kuş türlerinde gördüğüm o onların vücudunun bir parçası ve ana gövdeden çıkan parçalar. Uçağın kanadı dersem yine uçağın ana gövdesinden çıkan parçalarından bahsediyorum. Yani bir anlam bağı, anlam ilgisi var. O zaman biz buna ne diyorduk? Yan anlam diyorduk. Çok kitap okumaktan gözlerim kanlandı dersem aklıma gelen göz sözcüğünde ilk anlamıyla kullandığım için bu gerçek anlam. İzlediğimiz oyun üç perdeden oluşuyor dersem peki ne yaptım? Tiyatro ile ilgili kullandım ben bu sözcüğü. Yani bir sanat dalı ile ilgili. O halde buradaki perde sözcüğümüz kesinlikle terim anlamlı. Bu sektörde pişmiş biri olarak bizlerin saygısını kazanmıştır dediğim zaman pişmiş sözcüğü aklıma gelen ilk anlamıyla mı kullanıldı? Hayır. Bir yakıştırmacı ilgisi var mı? Yine yok. Bir insanın pişmiş olması tuhaf bir durum mu? Olamayacak bir durum değil mi? Demek ki o zaman bu kesinlikle mecaz anlam.
Adana Demirbağ sağ taraftan korner kullanacak dersem bu defa ne yaptım? Futbolla ilgili kullandım bu sözcüğü, değil mi? Korner sözcüğünü. Ve kesinlikle terim anlam diyeceğim çünkü bir spor dalı ile ilgili. Yıllarca babasının gölgesinde yaşamış dersem peki? Gölge sözcüğünü düşünelim. Aklıma gelen ilk anlamıyla mı kullanıldı? Hayır. Peki sürekli babasının gölgesini mi takip ediyormuş? Yine saçma bir durumla karşıma geldi mi? Olamayacak bir durumla. O halde bu kesinlikle mecaz anlamlı demeliyim. Gelelim somut ve soyut anlamlara. Somut anlam ne? Yıllardır görüyorsunuz. Beş duyu organımdan herhangi biriyle algılarsam somut, beş duyu organımdan herhangi biriyle algılayamazsam soyut anlamlı diyorduk. Bakalım örneklere. Kitap, masa, rüzgar, ses, hava, elektrik. Bunları düşündüğüm zaman her birini ben beş duyu organımdan biriyle algılarım. Kitabı, masayı görürüm, dokunurum. Rüzgar tenimle hissederim. Ses dediğim zaman duyarım. Hava yine tenimle hissederim. Elektrik görebilirim. Demek ki bunların her biri somut anlamlı sözcükler. Ama öfke, üzüntü, tanrı, sevinç göremem, dokunamam, koklayamam, tenimle hissedemem, işitemem, tadamam. Demek ki bunların her biri de soyut anlamlı sözcükler. Dikkat etmemiz gereken duruma gelelim şimdi. Bazen sözcük türetildiğinde somut anlamlı iken birden soyut anlamlı bir sözcük olabilir. Ne demek hocam o? Şimdi kardeş sözcüğünü düşünelim. Elbette somut bir sözcük görürüz, dokunuruz değil mi? Ama kardeşlik dedim, artık yeni bir sözcük elde ettim ben. Yapım eki aldığında anlam değişiyordu hatırlayın. Ve yeni bir sözcük kurduğumuz zaman zaten biz bunlara yapım eki diyorduk. E o zaman kardeşlik sözcüğünü düşünelim. Kardeşlik sözcüğü bir duygumdan bahsettiği için, beş duyu organımdan herhangi biriyle algılayamadığım için artık soyut anlamlı demeliyim. Annelik sözcüğü de böyle. Anne sözcüğü aslında görürüm, dokunurum değil mi? O yüzden somut ama annelik dersem artık bir duygudan bahsettim. Bu soyut bir sözcük. Videonun başında hatırlayın biz çok anlamlılıktan bahsettik. Yani bir sözcüğün farklı cümlelerde farklı anlamlarda kullanılabileceği. O zaman soyut ve somut içinde şunu söyleyebiliriz. Ben sözcükte nasıl anlamda kullandıysam, hangi anlamda kullandıysam ona göre değerlendireceğim sözcüğü. Yani ince ince doğradığı sarımsakları iyice ezdi dediğimde ne yaptım? Ezmek sözcüğünü aklıma gelen ilk anlamıyla, yani gerçek anlamıyla kullandım. Ve bu sözcüğü düşündüğüm zaman aslında görebiliyorum ezme eylemini. O halde bu kesinlikle bir yandan da somut bir sözcük. Ama müdür bey bakışlarıyla işi yetiştiremeyenleri eziyordu dediğimde mecaz anlamda kullandım ben bu sözcüğü değil mi? Uzaklaştım tamamen gerçek anlamından ve mecaz anlamıyla kullandığım haliyle bir duygudan bahsettim. O halde buradaki ezmek sözcüğü kesinlikle soyut anlamlı demeliyim. Sözcükleri lütfen somut soyut diye ayırırken Cümle içerisinde değerlendirin. Yani tek başına değerlendirmeyin. Aynı durum gerçek anlam, yan anlam, mecaz anlamda da söz konusu. Tek başına değerlendirmiyoruz sözcüğü. Cümle içerisindeki kazandığı anlama göre bakıyoruz. Peki gelelim somutlama ve soyutlamaya. Bunlarda ne yapıyoruz? Somutlamada aslında benim sözcüğüm soyut bir sözcük. Aklıma gelen ilk anlamıyla düşündüğümde. Ancak cümle içerisinde öyle bir kullanmışım ki artık somut olarak karşıma gelmiş. Mesela Sevinç bu yıl liseden mezun oluyor. Sevinç sözcüğünü düşünelim. Aslına bakarsan bu bir duygudan bahsettiği için soyut anlamlı sözcük. Ama ben bunu bir insan için kullanmışım. Bir kişinin adı olmuş. O halde burada artık kesinlikle bir somutlama söz konusu. Felek önce yüzüme güldü sonra beni ağlattı dersem. Felek sözcüğü asıl olarak baktığımda göremem, dokunamam ve diğer duyu organlarımla da algılayamam, yani soyut. Ama ben ona bazı insana ait özellikler vererek artık somutlaştırmaya çalışmışım. O halde burada da yine somutlama mevcut diyeceğim. Bir kara trendir ölüm, aniden çıkar gelir dediğimde ölüm sözcüğü yine soyut anlamlı. Ama ne yapmışım? Onu bir kara trene benzetmişim. Ve kara trene benzeterek kara treni görebildiğimi düşünürsek yine somutlama yapmışım. Bugün ada annesini kaybetmiş bir çocuk çaresizliğinde adeta dersem, çaresizlik yine bir duygudan bahsettiğim için asıl olarak soyut bir sözcük ama annesini kaybetmiş bir çocuk gibi bir özellik atfettiğim için ve atfettiğim özellik de bir somut özellik olduğu için, somut anlam taşıdığı için yine somutlama yapmışım demeliyim. Peki soyutlamada ne yapıyorum? Somutlamanın tam tersi. Aslında elimdeki sözcük somut bir sözcük. Ama cümlede öyle bir kullanmışım ki soyut anlama gelecek şekilde. Bakalım bu soruyu çözmenin bir yolu olmalı dediğimde yol sözcüğü aslına bakarsam somut bir sözcük değil mi? Görebilirim en basitinden. Ancak burada teknik olarak kullanmışım. Çözmenin başka bir tekniği ya da bir tekniği şeklinde kullandığım için artık burada soyutlama mevcut. Bu işi yapan insanda hiç beyin yok dersem, beyin de yine tek başına düşündüğüm zaman somut bir sözcük. Beş duyu organımdan biriyle algılarım. Ancak burada akıl fikir anlamlarında kullanmışım ve akıl fikir aslına bakarsam soyut sözcükler. Yine aslında soyut bir sözcüğün yerine kullandığım için soyutlamam mevcut. Yaşananlardan sonra aramızdaki köprüleri attım dersem, köprü sözcüğünü düşündüğümde asıl olarak somut bir sözcük. Ancak burada nasıl kullanmışım? Aramızdaki bağı, aramızdaki ilişkiyi kopardım attım şeklinde kullanmışım ve bu sözcük aslında soyut bir sözcük. Yani yine soyutlama mevcut diyebilirim.
Sözcüğü tek başına değerlendirmediğim, ona soyutken somut, somutken soyut anlamlar kazandıracağım şekilde kullandığımda ben bunlara soyutlama ya da somutlama diyorum duruma göre. Gelelim nicel ve nitel anlama. Nicel anlamlı sözcükler ölçülebilir sözcükler olacak her zaman için. Ancak nitel dediğimde ölçülemeyen sözcüklerden, kelimelerden bahsediyor olacağım. Şimdi bakalım örneklerden. Yüksek bir binanın tepesindedir dediğimde ben yüksekliği ölçebilirim. O yüzden buradaki kesinlikle nicel. Okulum evimize oldukça uzak dersem uzaklığı da ölçebilirim, mesafeyi. O zaman bu da yine nicel bir sözcük. Ama güzel günleri bekliyoruz dediğimde güzelliği ölçemem ki. Kime göre neye göre deriz hatta, değil mi? O halde buradaki nitel bir sözcük. Peki kırmızı domatesler toplandı dersem ölçebileceğim bir durum mu? Elbette değil. Yine nitel bir sözcük diyeceğim burada da. Yine sözcüklerin cümle içerisindeki kullanımlarına göre nitel anlamlı mı nicel anlamlı mı farklı şekillerde değerlendirebileceğimiz durumlar mevcut. Bakalım, bu dar düşünceler bizi ileriye taşımaz dersem, darlığı aslında ölçerim değil mi, darlığı genişliği, ama düşünceyle alakalı kullandığımda, yani mecaz anlama gelecek şekilde kullandığımda durum değişti. Bunu ölçemem. O zaman buradaki dar sözcüğü kesinlikle nitel. Ama bu elbise ona biraz dar duruyor dediğimde işte bunu ölçebilirim. Elbisenin darlığını, genişliğini ölçebilirim. O zaman buradaki dar sözcüğü nicel anlamlı demeliyim. Peki anlam ilişkisi bakımından sözcükleri incelersek, öncelikle eş anlamlı sözcüklerle başlayalım. Neydi eş anlamlı sözcük? Anlamdaş da diyebiliyorduk. Bir sözcüğün aynı anlama gelecek diğer sözcüğüydü. Yani ben cümlede bir sözcüğü kaldırdığımda yerine eş anlamlısını getirdiğimde aynı anlamı sağlayacaktım. Demek ki aynı anlama gelen sözcüklerden bahsedeceğim burada. Cevap, yanıt, cümle, tümce, üslup, biçem, edebiyat, yazın gibi. Cümle içerisinde düşünelim. Bu soruya yanıt vermeyeceğim desem de aynı anlamı sağlayacak. Bu soruya cevap vermeyeceğim desem de aynı anlamı sağlayacak. Peki zıt anlamlı sözcükler ya da karşıt anlamlı sözcükler neydi? Birbirinin tam tersini ifade eden sözcüklerdi. Zengin, fakir, dolu, boş, ölü, diri, tembel, çalışkan gibi. Burada dikkat etmemiz gereken nokta ne? Bir sözcüğün olumsuzu onun zıt anlamlısı değildir. Yani ben bir sözcüğü diyelim ki fiil olsun, M M A olumsuzluk ekiyle olumsuz yaptığımda zıt anlamlısını sağlamıyorum. Gelmek sözcüğünün zıt anlamlısı gelmemek değil elbette. Gelmek sözcüğünün zıt anlamlısı ne? Gitmek. Yine çok anlamlılığın başımıza iş açtığı bir durum. Sözcükleri cümlede nasıl kullandıysam, hangi anlama gelecek şekilde kullandıysam Ona göre zıt anlamlıları da değişebilir. Bakalım. Sattığı kumanda bozuk dediğim zaman buradaki anlamına göre bozuk sözcüğünün zıt anlamlısı sağlamdır. Ancak bozuk para taşımayı sevmez dediğimde burada kullandığım anlamıyla bozuk sözcüğünün zıt anlamlısı elbette bütün olacak. Ben bunları birbirinin yerine kullanamam. Sattığın kumanda bütün diyemem zıt anlamlısı için ya da sağlam para taşımayı sevmez şeklinde kullanamam. Demek ki cümle içerisindeki anlamlarına zıt anlamını bulmaya çalışırken yine dikkat etmemiz lazım. Peki anlam ilişkisi bakımından bir diğer alt başlığımız ne? Eş sesli ya da sesteş sözcükler. Sözcüğün aslında yazılışı aynı olacak. Ancak anlamları farklı olacak. Böyle durumlardan bahsedeceğiz. Hatta ikiden fazla anlamada gelebilecek benim sözcüklerim. Bakalım, gül sözcüğünü düşünelim. Bir gülme eylemi olarak karşımıza gelebilir. Bir de çiçek olarak gelebilir, değil mi? Ya da düş sözcüğü bir bir yerden düşmek olarak görebilirim. Aynı zamanda rüya olarak da karşıma gelebilir. Yüz sözcüğüne bakalım. Bir surat olarak karşıma gelebilir. Yüzme eylemi olarak görebilirim. Bir de sayı olarak yine görebilirim. Ancak burada dikkat etmem gereken durum ne? Yazılışları tamamen aynı olmalı. Yani ben adem ve adem sözcüklerini eş anlamlı olarak kullanamam. Neden? Çünkü orada adem sözcüğünde insan anlamına gelen düzeltme işareti bulunan bir a var. Ya da adet ve adet sözcüklerini de kullanamam. Yine yazılışları aynı diyemem bunlara. Çünkü adet sözcüğünde, adem sözcüğünde olduğu gibi düzeltme işareti mevcut. Bir diğer dikkat etmem gereken nokta, ben sözcükleri gerçek anlamıyla, mecaz anlamıyla ya da yan anlamıyla kullandığımda bunlar eş sesli ya da sesteş sözcüktür diyemem. Bana burun kıvırma dediğim zaman mecaz anlamıyla kullanıyorum. Adamın burnu estetikliydi dediğimde gerçek anlamda kullandım, aklıma gelen ilk anlam. Ayakkabının burnu patlamış dersem bir anlam ilgisi yakıştırmaca bulunduğu için yan anlam oldu. Ama ben bu sözcüklere eş sesli diyemem. Çünkü burada farklı anlam ilgileri söz konusu. Ama düşmek ve rüya hiçbir bağlantısı yok. Ger- hocam, mece- Hocam mecaz anlamda da hiçbir bağlantı bulunmuyordu. Ama orada olamayacak durumlardan bahsediyorduk biz. Burun kıvırmayı yapamam değil mi ben? Ya da ateşe atamıyordum mesela kendimi. Ama burada tamamen olabilecek durumlar söz konusu. Yani mecazla da bilgisi yok. Yakıştırmacı ilgisi olmadığı için yan anlamla da bilgisi yok. O zaman bunları kesinlikle sesteş ya da eş sesli sözcük olarak almıyorum. Peki gelelim genel ve özel anlamlı sözcüklere.
Bir sözcük kendi alt başlıkları içerisinden ne kadar fazlasını kapsıyorsa o kadar genel anlamlı olacak. Ne kadar azına işaret ediyorsa o kadar özel anlamlı olacak. Bakalım, varlık sözcüğünü düşünürsek canlılar var, cansızlar var değil mi? Bunların içerisinden canlıyı almış. Ardından canlıların içerisinden de bitkiyi, bitkilerin arasından çiçeği, çiçeklerin arasından papatyayı almış. O zaman burada en az durumu kapsayan papatya olduğu için en özeli bu. En fazla alt başlığı kapsayan da varlık olduğu için en genel anlamıyla bu. Sıralarsam varlıktan papatyaya doğru sıraladığımda genelden özele, papatyadan eğer varlığa doğru sıralarsam da özelden genele bir sıralama yapmış olacağım. Peki bunlar benim karşıma nasıl gelebilecek? Mesela şiir duyguların estetiğe bürünmüş şeklidir dersem, buradaki şiir sözcüğü tüm şiirleri kapsadığı için daha genel anlam taşırken, bu şiir garip anlayışını yansıtan bir tarzda yazılmıştır dediğimde tek bir şiire atıfta bulunduğu için buradaki daha özel anlamlı olarak karşımıza gelir. Son olarak yakın anlamlı sözcüklerimiz mevcut bir de. ÖSYM'nin sormayı sevdiği cinsten. Bakalım, doğru ve dürüst sözcükleri birbirini tam olarak karşılamaz. Ama daha yakın anlamlı olarak kullanırız. Hatta doğru dürüst diye ikileme bile yaparız. Ya da usanmak, sıkılmak, mal, mülk, yalan, yanlış gibi sözcükler birebir birbirinin yerini karşılamaz. Yani ben yalan sözcüğünü cümleden çıkartıp yanlış sözcüğünü getirdiğimde aynı anlamı sağlamam. Yalan söylemek kasti yapılır, yanlış söylenen de herhangi bir kasıt söz konusu değildir çünkü. Ama ikileme bile yaparız hatta bunlarla. Düşünün, yalan yanlış konuştu şeklinde mesela. Demek ki bunlar birbirini çağrıştırabiliyor belli noktalarda. İşte bu tarz sözcüklere de yakın anlamlı sözcük diyeceğiz. Peki madem ÖSYM sormayı seviyor, biz de soru üstünden bir inceleyelim. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili olarak verilen sözcüklerden hangileri anlamca birbirine en yakındır demiş. Bakalım, projemi yavaş ve titiz bir şekilde bitirip teslim ettim dediğim zaman yavaş sözcüğüyle titiz sözcüğünün çok yakın olduğunu düşünemiyorum. Çünkü yavaş olma durumu hızla alakalı ama titizlik özenle alakalı. İşinde tecrübeliydi, sektörde başarılı kabul edilirdi dersem. Tecrübe yıllar içerisinde kazanılan ve o işi bir süredir devam ettirmesiyle ortaya çıkan durum ama başarı yeni başlamış işe biri de başarılı olabilir. Aniden karşısına çıktı ve çabucak elindeki notu verdi dediğimde aniden olma durumu beklenmedik birdenbire gibi anlamlar kazanırken çabucak yine hızla alakalı. Söylediklerime gücenmişti, bu kadar alınacağını tahmin etmedim dersem gücenmek, alınmak birbirini birebir karşılamaz ama kırılmak sözcüğünü açıklarken bile ne dedik? Gücenmek, alınmak şeklinde karşımıza çıkmış dedik değil mi? Yani daha yakın anlamlı sözcükler. O yüzden şimdiye kadar baktıklarımızdan en yakını Denizli ama Edirne'ye de bakalım.
Aldığı lamba gayet ufaktı ve işçiler için kullanışlıydı dersem, bana sorarsanız en uzak anlamlı olanlar da bunlar. Küçük olması ya da işçiler için kullanışlı olması olmaması gibi durumlardan bahsettiğim zaman birbiriyle çok anlam bağı yok arada. O nedenle en yakın anlamı gücenmek ve alınmakta bulduğum için doğru cevabım Denizli olacaktır. Böylelikle ilk sözcükte anlam videosunun da sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda sözcükte anlam başlığı altında karşımıza çıkabilecek diğer konuları ve soru biçimlerini incelemeye devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.